Genel hayatınıza yeni bir kişinin girmesi muhtemel ve büyük olasılıkla bu kişi sizi gafil avlayacak. Arkada ortamınıza yeni yüzler eklemenizin tam zamanı. En çok keyif aldığınız aktiviteler, hayatınızın bu alanlarında tanıyacağınız insanlarla aranızda kesinlikle yeni bağlar oluşturmanızı sağlayacak. Yeni arkadaşlar ve partnerler edinmeye arzunuzu her zaman yaptığınız aktivitelere duyduğunuz tutkuyla birleştirin. Ak burç yorumları. yirmi dokuz Ocak bu oyun oynamak ve eğlenmek için iyi bir gün olabilir. Bilgisayarınız için yeni bir oyun satın alabilirsiniz. Ya da çocuğunuzun oyun istasyonunu ödünç alabilir ve sahip oldukları oyunlardan bazılarını deneyebilirsiniz. Veya atletik etkinliklere katılabilirsiniz. Çocuklarınız veya bazı arkadaşlarınızla basketbol oynamanın tadını çıkarabilirsiniz. Neli ve rahatlatıcı anlar için hazır olun. Y ve kariyer burç yorumları. yirmi dokuz Ocak alışkanlıklarınızın ve davranışlarınızın dökümünü yapmanız önemlidir. Geliştirme olduğunuz belirli yollara bakın ve sizin için çalışanlar ve çalışmayanlar için notlar alın. Muhtemelen bu rutinden kurtulmak için güçlü bir dürtü hissedeceksiniz ve kendinize yeni fırsatlar yaratmak için yeni yollar bulabilirsiniz. Birçok açıdan boğa kürek çektiğinizin farkında bile olmayabilirsiniz. Hiçbir yere çıkmayan yollarda enerjinizi tüketmeye devam etmeyin. Maddi durum burç yorumları. yirmi dokuz Ocak kendinizi bir ileri adama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu profesyonel veya iyi hayatınızla ilgili olabilir. Fakat bu konuya biraz fazla hızlı bir şekilde atlayabilirsiniz. O anda bireyler sizi verdiğiniz sözleri tekrardan düşünmeye itiyor. Bu bir daha tek başınıza sözler vereceğiniz anlamına geliyor. Daha ziyade partnerinizle ortak bir karar alabilirsiniz. Yayın burç yorumları. yirmi dokuz Ocak pratik bir insansın ve her ayı batan sonra soruşturmayı seviyorsun. Ama bugün mantıki yönünün uçlar ya ama sana uçlar ya ama sana izin verme. Sezgisel ve hayalperest hissetmen mümkün. Fikirler aklında dolaşıyor ve bir su gibi akıyor olabilirler. Eğer onları çok sıkı tutmaya çalışırsan, pratik kullanımları açısından onları sorgularsan, bu rüyalar yitip gitme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Fakat bu bilim çakıyından faydalanırsan, kullanmalı bir e ortaya çıkabilir. Bugün çok az çabayla bile beklediğinizden çok daha fazla yol alacaksınız. Bu aralar yol seçeneğiniz epey fazla. Birinde trafik yoğun olsa bile iki blok ötede rahatça kullanabileceğiniz bir bakıcı cadde olacak. Yakında ehir düğüne ulayıp biraz soluklanacak zamanınız olacak. Önemli olan daima hareket halinde olmak. Motorunuz çalışırken olduğunuz yerde saymayın. Aksi takdirde bir santim bile yol almak sizin benzininizi tüketirsiniz. Kişisel yaşamınızı radikal anlamda etki edecek evlilik, boğanma gibi konular gündeme gelebilir. Ev, Kariyer, yağmalanma ya da değiştirme kararı alabilir. Bu alanlarda köklü dilimler yapmak isteyebilirsiniz. Sorumluluklarınızın bilincinde hareket etmelisiniz. Hem kendi, hem ailenizin sağlığına dikkat edin. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir Perşembe yorumu. Bugün, daha sakin adımlar atmalı ve temkinli ilerlemeye çalışmalısınız. Harekete geçme noktasında zorluk yaşanacak olsa daha üstesinden gelmeyi bağıracaksınız. Doğru tepkiler ortaya koyamadığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Mevcut enerjinizden daha doğru yararlanmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Boğa burcu günlük yorumu. Ak ilikler. Boğa burcu bugün ak ilikler yorumu. Ak ve ilki hayatınızda bugün, aksine davranışlar ortaya koymaktan kaçınmalı ve ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bilinçli adımlar atabildiğiniz sürece her ayın daha karmaşık olabileceğini unutmayın. Gerginliklerin tamamen ortadan kaldırılmasını sağlamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Boğa burcu günlük yorumu. Kariyere ve kariyer hayatınızda bugün, sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz durum sürekli olarak değişim gösteriyor olsa daha üstesinden gelebileceksiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir gün. Boğa burcu günlük yorumu. Maddi durum. Boğa burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddiyatla ilgili sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı masaya yatıracaksınız. Kısa zaman içerisinde çözüm bulma şansınız var. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sabırlı ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Partneriniz ile olan bağlarınızı kuvvetlendirmek istiyorsanız, birlikte daha fazla vakit geçirmelisiniz. Kariyeriniz harika bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Günlük su tüketiminizi arttırın ve beslenme programınızda bazı değişiklikler yapın. Bugünkü dolunay ve aile yaşamınızla ilgili faaliyetler beraberinde getirirken geçmeye dair bazı konular artık daha iyi görüp anladığınızı dönebilirsiniz. Bununla bağlantılı olarak da ev ve aile yaşamınıza ilişkin kararlar alabilirsiniz.